Hentbol Haber nokta net'in Yüz Yüze programından sevgiler. Ben Mehmet Efe. Hemen yan tarafımda BeşiktaşHentbol Teknik Direktörü Sayın KorerKoral var. Öncelikle hoş geldiniz efendim, nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba, çok iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Bizler de gayet iyiyiz. Ee, öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. KorerKoral kimdir?
KorerKoral hemen hemen hayatının e, çok büyük bölümünü hentbolun içine geçirmiş bir hentbol severdir diyebilirsiniz, bir e, hentbolcudur diyebilirsiniz, bir antrenördür diyebilirsiniz. E, hemen hemen on on bir yaşımdan beri hentbolun içindeyim. Oyuncu olarak ve antrenör olarak birçok kulüpte, kurumda çalıştım. E, federasyon kurullarında çalıştım. Milli takımlarda çalıştım. Hem A hem genç milli takım antrenörlüğü yaptım. Bunun yanı sıra profesyonel olarak otuz sekiz yaşına kadar oynadım. otuz sekiz yaşına. Tabii başlangıcım benim Konya. Konya'da doğdum. Konya Anadolu Lisesi'nde hentbolla tanıştım. Oradaki beden eğitimi öğretmenim Ahmet Toptaş sağ olsun çok ilgiliydi. bin dokuz yüz yetmiş altıda federe olan hentbol sporuyla bizi tanıştırdı. Ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında hentbola başladım. Süreç içerisinde başarılı oldum. Hem kişisel hem takım olarak oldukça büyük başarılarımız oldu. Daha sonra lise sona geldiğimde ise genç milli takım kadrosuna seçildim. Ondan sonra da hemen bir sene sonra akabinde üniversiteyi kazanarak Ankara'ya geldiğimde A milli takım kadrosuna da alındım. Türkiye'de A ve genç milli takımda aynı anda oynayan çok ender sporculardan birisiyim. Bu anlamda uzun süre iki bin üç yılına kadar milli takımda oynadım. Ee, Bu arada bunun yanı sıra da antrenörlüğü, çok sevdiğim antrenörlüğü devam ettirdim. doksan üç yılından beri de altyapılarda, üst yapılarda, Süper Lig'de, milli takımlarda antrenör olarak devam etmekteyim. Şu anda da işitme engelliler milli takım antrenörü olarak da görevimi sürdürmekteyim.
Beşiktaş Aygaz transfer süreciniz nasıl başladı?
Bu sene diğer antrenör arkadaşlarımla çalışmama kararını almış. Çalışma kararını aldıktan sonra benimle konuşmak istediler. Neler istedikleri, neler yapacakları, neler yapacağımız konusunda anlaşmaya vardıktan sonra Beşiktaş Aygaz'da çalışma kararını verdim. Ama süreç tabii benim için şöyle bir seçme zorluğu vardı. Yani yaş ilerledikçe tutuculuk artıyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani ben de yaşım az değil. Alıştığım düzen ve çevreden kopma konusunda bazı kaygılarım oldu. Ama Beşiktaş Aygaz İdari Yönetimi beni ikna etti. Ben de ikna oldum ve heyecanlandım. Beşiktaş'ta çok büyük işler yapacağımızı düşünerek bunu kabul ettim. Böylece başladık.
Beşiktaş Aygaz'ın çok önemli elde ettiği başarılar var. Siz bir baş antrenör olarak hedefiniz ne olacaktır burada?
Şimdi Beşiktaş özellikle hentbolda büyük bir isim. Zaten Beşiktaş büyük bir isim.
Evet.
Yani camia olarak büyük bir camia. Türkiye'nin en eski spor kulüplerinden birisi. Cumhuriyet öncesinde kurulmuş bir spor kulübü. Yani bu anlamda Beşiktaş hentbolu da Hentbol Federasyonu kurulduğu andan itibaren öncü olmuş. Hentbol liglerinde başarılarıyla hentbol yaşamını sürdürmüş bir kulüp. Benim buradaki amacım E, hentbolu, hentbol liginde, Türkiye Hentbol Süper Ligi'nde Beşiktaş şampiyon yapmak değil. Şampiyon olmadan zaten yürüyebileceğimiz hedefler, benim koyduğum hedefler yürüyebileceğimiz hedefler değil. Bu anlamda da zaten şampiyon olmamız gerekir diğer hedeflerimize ulaşmak için. Yani Beşiktaş için şampiyon olmak çok kolay Türkiye liglerinde defalarca.
Türkiye şampiyonluğu.
Evet evet ama defalarca zaten Türkiye şampiyon olmuş bir takımın başına gidiyorum. Tekrarlayacağız o başarıları tabii ki ama benim amacım o başarıları tekrarlamak değil.
Daha çok
Daha üst hedefler. O hedeflere ulaşmak için e, tabii ki Türkiye şampiyonluğu da olmak zorunda.
Gelecek sezon Spor Toto İzmir Büyükşehir Belediyespor, Orman Spor, Beykoz Belediyespor iddialı transferler yaptı. Hatta yapmaya da devam ediyor. Sizce Süper Lig nasıl geçer?
Valla e, bu saydığınız takımlar <clears throat> yanı sıra bunların biraz daha altında transferleri yapan takımlar da var. Ne kadar çok takım Süper Lig'de bu böyle yatırım yaparsa hentbol adına sevinirim ben. Tabii ki bunların hepsi bizim rakiplerimiz Beşiktaş'ta. Rakiplerimiz olacak. Fakat biz de güzel bir takım kurduk. Kurmaya da devam ediyoruz aynı onlar gibi. Biz tabii ki iddialıyız. Yani gelecek sene için e, iddialı olmadan zaten bir ligde oynamanın anlamı da yok. E, benim kendi görüşüm açısından. E, zaten iddialıyız. E, rakiplerimizi de takip ediyoruz. Neler yaptıklarını, şu ana kadar yaptıkları transferleri falan. E, çok zorlu bir lig süreci olacağını düşünüyorum. Ama bizim amacımız birincilikte bitirmek. İnşallah öyle olacak.
Tabii böyle de iddialı e, olunması daha iyi oldu. Beşiktaş'a güçlü bir rakip.
Evet, yani şöyle e, ben size şöyle söyleyeyim. Yani e, güçlü rakiplerle oynarsanız ilerleme şansınız var. Yani sizden zayıf rakipler işte on beş yirmi sayıyla, on sayıyla yeneceğiniz rakiplerle oynamanın size kazandıracağı fazla bir şey yok. Yani mücadele etmeyi öğrenme açısından, takım halinde hareket etmeyi öğrenme açısından, uyguladığınız taktik ve teknik çalışmaların geri dönüşlerini alma açısından zayıf rakiplerle oynamanın çok bir kazanımı yok. Diğer rakipler bize hem eksiklerimizi hem de iyi yaptığımız şeyleri daha iyi gösterecektir. Umut ediyorum iyi bir sezon geçiririz. Onlara da başarılar diliyorum. Tabii ki onların da hedefleri bizim gibi birincilik. Her takımın öyle olmalı zaten. Onlara da başarılar diliyorum. Güzel bir lig olur diye düşünüyorum.
Heyecanlı bir lig bizi bekliyor.
Aynen.
Şimdi hocam bazı takımlar hücum yönünde ön planda oluyor. Bazıları ise savunma yönünde ön planda oluyor. Sorum şu, sizin antrenör olarak temel felsefeniz nedir, ne olacaktır?
Ya temel felsefe diye sorarsanız bana sporcularım da sorarlar. Hocam hangisi önemli, hücum mu önemli, savunma mı önemli diye. Ben her zaman onlara verdiğim cevap savunmadır. Yani savunmayı ne kadar iyi yaparsanız hücumda hata yapma yüzdenizi arttırabilirsiniz. Yani kapatabilirsiniz arayı. Çünkü e, savunmada hücumun hatalarını örtmek, yani ben şöyle derim, yani istediğin kadar gol at, iyi savunma yapmıyorsan adam senden bir fazla gol atma şansını yükseltir her zaman. Onun için Ee, özellikle kaleciler, kalecilerimiz ve savunmamız çok önemli. Bunun üzerinde duracağız. Tabii ki ikisi birbirinin ayrılmaz parçası. Yani hücum önemli değil, boş ver onu çalışmayalım, öyle bir şey olmaz zaten. İkisi bir bütünlük içinde çalışılır. Ama benim asıl önemsediğim ve önemli üstünde durduğum savunmadır.
E F Avrupa Kupası'nda mücadele edeceksiniz. Bizi E F Avrupa Kupası'nda nasıl bir süreç bekliyor?
Valla o süreç daha da zorlu. Ee, zorlu olmasının sebebi, yani Avrupa Kupalarında oynayan her takım için zorlu. Çünkü e, hentbol Avrupa'da doğmuş bir spor ve Avrupa'da çok üst düzeyde oynanan bir spor. Gerçekten yani hem parasal anlamda verebileceğim örnekler, hem oyuncu sayıları açısından verebileceğim örnekler, hem de ligler açısından, kulüpler açısından verebileceğim örnekler e, yani Türkiye şartlarında dudak uçuklatabilir. Yani bu örneklerin hepsi aa gerçekten öyle mi diyebileceğiniz örnekler. Bu anlamda Avrupa'da mücadele etmek ayrı bir süreç gerektiriyor. Yani bir anda başarılı olmayı beklemek e, çok büyük bir yatırım yapmanız, belki de dönüşü olmayacak bir yatırım yapmanıza yol açabilir. Çünkü o yatırımı her sene yapmanız gerekebilir. E, O da çok güçlü bir mali yapı gerektirir. Bu anlamda zor. Benim hedefim süreç içerisinde Avrupa'da başarılı olabilmek. Tabii ki asıl hedefim demin de bahsettiğim gibi Avrupa'da başarılı olacak bir takımı. Bunu da daha çok Türk çocuklarıyla başarma e, hedefindeyim. Umut ediyorum buna ulaşabilirim. Beşiktaş'ta bu uzun soluklu bir çalışma yapıp Avrupa kupalarında da örnek bir Türk takımı olarak başarılı oluruz. Bu seneki E H F katılacağımız E H F kupasında da olabildiğince yukarılara gitmek asıl amacımız. Burada tabii kura, kura çekiliyor biliyorsunuz. Kura şansı var. Ne bileyim ilk maçın içeride dışarıda oynanma durumuna göre sizin sağlayacağınız avantaj, seyirci avantajı, inşallah seyirciyle oynanacak seneye maçlar. Yani seyirci avantajı, ilk maçı orada güzel oynama. Yani bunların hepsi birer faktör ileriye gidebilmeniz için. Ben öncelikle iyi bir kura çekilirse, iyi bir başlangıç yaparsak, takım havaya girerse iyi bir yere gelebileceğimizi düşünüyorum bu sene için. Daha sonraki hedeflerimiz daha yüksek kupalarda.
Türk hentbolu adına bir kupa kazanmak çok önemli. Bu sezon başında favori olmayan Yunan takımı A E K, E H F Avrupa Kupası'nı müzesine götürdü. Türkiye geçmiş tecrübelerine bakıldığında Beşiktaş bu başarıya en yakın takım hocam. Beşiktaş ve E H F Avrupa Kupası'na neden olmasın diyebilir miyiz? Düşünceleriniz nelerdir?
Daha önce de söyledim, yani E H F Kupası'nda başarılı olmak zaten amacımız süreç içerisinde. Birdenbire olacak bir iş de değil. Uzun soluklu, iki üç sene süren bir çalışma oluşturulacak kadro üzerine başarılı olma şansınız var. Sporda A E K'nın yaptığını başarma şansınız her zaman var. Yani sporun güzelliği orada. Sürpriz sonuçlar e, İzleyiciyi, izlenme oranını çekici hale getirecektir sporu. Daha fazla seyirci izleyecektir. Bu her zaman sporda var. Biz de böyle bir şeyi yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Ama bir süreç içerisinde e, ilerlemek gerekir. Yani A Y K da öyle yaptı aslında. Bu sene favori değildi ama daha önceden yabancı bir antrenör aldı, çeşitli transferler yaptı, hazırlığını yaptı. Yani öyle yola çıktı ve favori olmamasına rağmen başarılı oldu. Bu her zaman sporun içinde görülebilecek bir şey. Ben şöyle düşünüyorum. Biz e, inşallah favori olduğumuzu gösteririz. Ondan sonra favoriyken şampiyon oluruz.
Sizin farkınızla bence bir tık daha heyecan.
Yani e, bu Türkiye Ligi'nde başarıları var Beşiktaş'ın. Evet. Şampiyonlar Ligi'nde oynadı hep burada Türkiye e, Ligi'nde olduğu için. Tabii orada çok daha üst bir düzey, yani E H F Kupası'nın bir üstü Şampiyonlar Ligi. E, orada gruptan çıkmak ilk öncelikli hedeftir. Daha sonra eleme maçlarında iki kere üç kere kazandığınızda zaten finale kadar gideceksiniz. Son dörtlüye kalacaksınız. Bunu da süreç içerisinde başarabilecek güce kulüp yapısına ve profesyonel yapıya Beşiktaş sahip. Yani ben oraları da düşünüyorum ama birdenbire olacak, hani bugün başladık yarın olacak gibi bir şey söylemek biraz da gerçek dışı olur. O anlamda daha gerçekçi hareket edeceğiz inşallah.
Bir başka baş antrenör oturuyor şu an karşına. Huylarınızı, eğitimlerinizi, disiplininizi. Ee, başarmaktan bahsediyoruz şimdiye kadar. Şunu sormak istiyorum sizlere. Sizin için, KorerKoral için başarı ne demek?
Evet, e, başarı her yaptığınız işte, yani biz spor yapıyoruz. Her maçta bir adım ileriye gidebildiğini hissetmektir. Yani bu kazandığın maç olur, kaybettiğin maç olur, fark etmez. Yani her maçı kazanmak için çıkmak seni bir basamak yukarı çıkarır. Sonuç olarak, skor olarak daha doğrusu bir sayıyla, üç sayıyla, beş sayıyla yenilmiş olabilirsin ama kazanmak için oynadığın bireysel olarak ve takım olarak her an bir basamak yukarı çıkarsın. Her maç seni bir basamak yukarı çıkarır. Yani o takımla oynadığınızda o maçı kaybetmiş olabilirsiniz ama kazanmak için oynadığınızda diğer maçta o takımı yenme ihtimaliniz çok daha fazla olacaktır. Yani aslında kazanmak skor olarak kazanmak değildir. Hayatın her anında bireysel olarak bir şeyler kazanmaya çalışmak için mücadele etmektir. Mücadele ettiğinizde o basamakları, bu her iş için geçerli, sadece spor için de geçerli değil. Yani kazanmak için mücadele ettiğinizde kazanırsınız. Ben buna oyuncuyken de antrenörken de hep buna inandım. Hep sporcularıma bunu söyledim. Kendime bunu telkin ettim. Arkadaşlarıma takımda oynarken bunu söyledim. Yani her zaman kazanmak için sahaya çıkarız. Sonuç evet, kötü olsa da kazanmış olarak bitiririz.
İşte KorerKoral farkı.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Bizi ve ekibimizi burada ağırladığınız bu sohbet tadında röportajı bizlerle gerçekleştirdiniz. Bir kez daha sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak handbol severlere neler söylemek istersiniz diyeceğim ama ondan önce bir sorum daha olsun sizlere. Ben az çok sorunun cevabını biliyor gibiyim ama yine de sizlere sormak istiyorum. Sert bir antrenör müsünüz? <laughs>
Yani e, bu, bu soru çok soruluyor. Yani beni tabii tanıyan e, öğrencilerim, sporcularım nasıl bir karaktere sahip olduğumu biliyorlar. Benim sertliğim e, sahanın içindeki bir sertliktir. Sahanın dışında da davranışsal bir arıza olmadığı sürece, e, davranışsal bir bozukluk görmediğim sürece sert bir tavrım olmaz. Ama sahanın içinde, antrenmanda, deplasmana giderken, gelirken işte efendim e, disiplinli miyimdir? Evet. Disiplin olmadan hiçbir şekilde, özellikle takım sporlarında, her spor için geçerli bu, İlerleme başarı olmaz. Bu demin de bahsettiğim gibi sizin, işi, sizin işiniz için de geçerli disiplin, benim işim için de geçerli. Benim taviz vermediğim tek şey antrenmanda çalışmaktan vazgeçmektir. Sahada mücadele etmekten vazgeçmektir. Ona tahammülüm yok. Yani tahammül edemediğim tek şey, ben bunu açıkça sporcularıma söylerim. Yani isterseniz sayılarca farkla geride olun, o mücadeleyi bırakmayacaksınız derim. Bırakırsanız gerçekten çok sinirlenirim. Yani o anki tepkilerim bazen kontrolsüz olabiliyor ama genelde çok sabırlı, anlayışlı, karşıdakini anlayabilen bir insan olduğumu düşünürüm. Tabii karşıdaki ne düşünür onu bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Son sözleriniz neler olur?
Ee, büyük bir camiaya antrenör olarak gidiyorum. Beşiktaş. Ee, hem ismi olan hem yaptıklarıyla e, büyük olduğunu gösteren bir kulüp. Ona yakışır şekilde bir takım, handbol takımı oluşturacağız. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de çok iyi bir çok iyi bir şekilde Beşiktaş'ı temsil edeceğiz. Bu anlamda beni tercih ettikleri için hem Beşiktaş yöneticilerine, idaresine, bireysel olarak benimle beraber antrenman yapmayı kabul eden, transfer olan sporcularıma teşekkür ediyorum. Bu arada inşallah seyircili olur maçlarımız. Bütün Beşiktaş taraftarını da bizi desteklemeye salon tribünlerine bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.